Maker nedir?
İhtiyacı olan şeyleri bulamadığı objeleri kullanarak üreten kişidir.
Yanlış yapmaktan mutlu olan kişidir.
Kendin yapın teknolojik versiyonu diyebilirim aslında.
Tüketmekten önce bunu nasıl üretebileceğini, bunun bir üretme yolu ol, olmadığını sorgulayan.
Bir problemle karşılaştığında o problem yokmuş gibi yapmak yerine o problemi çözmek için
motive, inatçı, proaktif bir şekilde.
Kimsenin cevaplamadığı soruya kendi cevabını bulan kişidir.
Benim için ürettiğini tüketendir.
Maker hikayesi olan birisidir.
Çocukluk hayallerini ürüne dönüştüren kişidir.
Etrafında gördüklerinden heyecanlanan,
hobi amaçlı icat çıkartan insandır.
Bir iş yaparken sadece onu yapmayı seven adamdır. Yani bunun bir amacı olmasına gerek yok.
Tüketim kültüründe üretime çözüm bulan insandır.
Makers who makes makes.
Maker hayalin gücüne inanandır.
Deneyimini kendine saklamayıp paylaşan ve işi eğlenceli tutan kişidir.
Maker bizim için aynı zamanda üretimin demokratikleştirilmesidir. Dolayısıyla halk kendi geleceğini kendisi yapacak. Maker yapmaksa geleceği bizler yapacağız.